Merhaba, ben Senem Kalay, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Oyun ve fiziki etkinlikler dersi final ödevi için bir oyun hazırladım. Şimdi size o oyunu anlatacağım. Oyunun adı Matematik Jenga. Oyunun amacı öğrencilerin temel matematik işlerini yaparken dikkat, el-göz koordinasyonu ve işbirliği becerilerini geliştirmektedir. Bu oyun 2. sınıf öğrencilerine uygundur. 7-8 yaş aralığındaki öğrencilere yöneliktir. Oyun için gerekli malzemeler üzerinde basit matematik işlemlerin yazılı olduğu Jenga tahtaları, zaman tutucu ve puan kağıdı ve kalem gerekmektedir. Şimdi Matematik Jenga oyununun nasıl oynandığına geçeyim. Oyun iki oyuncu ve bir gözetmen kişiyle oynanır. Gözetmen 5 dakikalık süre tutar. Oyuncular sırayla Jenga'dan bir blok çekerler. Blok çekildikten sonra üzerindeki matematik işleminin çözülmesi gerekir. Eğer oyuncu doğru cevap verirse bloğu kule dışında güvenli bir yere koyar. Yanlış cevap verirse bloğu tekrar yerine koyar ve diğer oyuncuya geçer sıra. Oyun sırayla bu şekilde devam eder. Oyuncular hem dikkatle blokları çekmeli hem de matematik işlemlerine doğru cevap vermelidirler. 5 dakikadan önce kule devrilirse kuleyi deviren oyuncu oyunu kaybeder ve diğer oyuncu kazanır. 5 dakika içerisinde oyuncular kuleyi deviremezse en fazla blok çeken ve doğru matematik işlemlerini doğru çözen oyuncu oyunu kazanmış olur. Bu oyun gelişim alanlarından bilişsel gelişim, psikomotor gelişimi, sosyal ve duygusal gelişime katkı sağlamaktadır. Öğrenciler oyunu oynarken matematik problemlerini hızlı ve doğru çözerek ve bunun yanı sıra blokları çekerken dikkatli olarak bilişsel gelişimlerini arttırmaktadırlar. Bunun yanı sıra öğrenciler el-göz koordinasyonu ve ince motor becerilerini kullanarak oyunda psikomotor gelişimlerini arttırmaktadırlar. Oyun sırasında rekabet ve stres yönetimi ile de sosyal ve duygusal gelişimlerini arttırmaktadırlar. Şimdi iki oyuncu ve bir gözetmen ile oynanan oyunun örnek videosunu izleyelim.